Sabit 8 Benim esas kızım yani. Benim
Bura kimin abi? Sizin mi? Burada yağlar var.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol abi.
Abi yangınları var dedi. Onlardan mı çıkıyorsun?
Evet ya, gölge buraya.
He.
Yok. Şikayetçi kimse bir sorun değil mi?
Evet,
Bunlar şikayetçi olsa şeyde.
doğru.
Kolay gelsin.
Ama buradan sıçrayıp böyle gelebilirmiş.
Evet.
Yani buraya böyle gelebilir.
Hayır, rüzgar olur. Bir de ulaşım zorluğu var ya.
Tabii aynen rüzgar olur.
Evet. Onun için.
Hala duman
Evet. Bir salyangoz yanmamış.
Yok. Burada bir şeyler mi var ya? Şunlar?
Hortum.
Tamam, sağ olun.
Nasıl fark ettiniz? Nasıl gördünüz?
Şey, dışarıda oturuyorduk işte verandada.
Ha.
Damat fark etti. Duman geliyor falan dedi. Ben de içerideydim. Namaz kıldım, çıktım. Baktım şeyde ön tarafta bir duvar var. Arkaya doğru indim böyle. Bu taraftan geliyor duman.
Allah Allah.
Uçtum geldim, bayağı şey yapmış.
Buralarda
Otlar tutuşmuş, bayağı baş taraftan yanmaya başlamış.
ya başka birileri yok değil mi buralarda?
Yok, kimse yok başka.
Ha.
Arka tarafta var komşumuz ama şu anda burada değiller.
Ha, Allah Allah.
Hı.
Kendi kendine.
Amca burası sizin mi?
Evet.
Benim kızımın esas. Ama ben oturuyorum.
Ha, şey, bir şikayetçi bir şey olma durum var mı?
Yok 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 yok.
Tamam.
Hiç şikayetçi değil.
Şu, bir kişi burada gitti yaklar öğren. Şuradan tamam.
Ben ne diyeyim ben?